Dünya Kadınlar Günü ilan eden Birleşmiş Milletler. Yani Irak'ta, Afganistan'da, Libya'da, Yemen'de yüz binlerce kadının katledilmesine sessiz kalan yapı. Amerikan güdümündeki bu yapı Dünya Kadınlar Günü'nü bin sekiz yüz elli yedide bir fabrikada yanarak ölen Amerikalı işçi kadınların anısından çaldı. bin dokuz yüz kırk beşte dünya Amerikan hegemonyasına girerken emekçi kadınlara armağan edilen o günün de içi boşaltıldı. Sınıfsal içeriği atıldı, kendileri kendi kullanımlarına göre bunu tasarladılar. Kimi kullanacaklarsa o ülkenin ya da o topluluğun ya da o terör grubunun kadınları sahne ışıkları altına alındı. Onlara güzellemeler yapıldı, ağıtlar yakıldı, hala da yapılıyor. Son zamanlarda P K K'lı kadınlar Batı medyasının göz bebeği. Hatta Hillary Clinton kızıyla kurduğu film şirketinde terörist kadınların hikayelerine öncelik verdi. Evet, bugün Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Hangi emekçi kadının bundan haberi var acaba? Televizyonlarda kadını yok sayan, köle haline getiren, tüm haklarını gasp eden şirketler kadın günü mavrası yapıyor. Emekçi kadınlar her zamankinden daha fazla sömürülüyor, açlıkla mücadele ediyor, işkence çekiyor. Elitin kadınları mı? Onlar da sistemle barışık oldukları sürece idareci mevkilere geliyorlar, yoksa silkeleniyorlar. Küresel çete kadın adam tanımaz. Kendine bağlı robotlar ister. Onlar küresel bankerlerin maşalarıdırlar. Android memurlardırlar. Adları Hillary'dir, Kamala'dır vesaire. Önemli olan sistemin zulmünün görünmez olmasıdır. Aşağıdakilerin birbirini kırmasıdır. Şunu hiç unutmayın, feminist bir hareket sınıfsal bir direnişi engeller. Onlar için toplum etnik ve dini temelde bölünürken kadınla erkeğin omuz omuza yürümesindense düşman kamplara ayrılmaları gerekir. Hedef toplumlar sadece etnik ve dini bazda değil, cinsel olarak da bölünsündür. Batı istihbaratının babalarından fon, hibe vesaire alanlar etnik, dinsel ve cinsel bölücülükte öncülük yapmaya mecburdurlar. Ama unuttukları bir şey var. Bu topraklar Batı'nın aksine komutan kadınların yaşadığı topraklardır. Tomrislerin yaşadığı topraklardır. Devlet yöneten kadınların tarihe ad yazdırdığı topraklardır. Bacıyan-ı Rum mesela, Anadolu bacıları. Bu örgütün var olduğu topraklardır. Batı'da cadı avları yapılırken kadın Dede Korkut hikayelerinde kutsal varlıktır. Bu vatan Kara Fatma, Nezahat Onbaşı, Kılavuz Hatice, Tayyar Rahime, Şerife Bacı, Gördesli Makbulelerin erkeklerinin yanında bazen de onların önünde savaşarak kurdukları vatandır.
Kızlarımız kendilerine öncüler ararken tarihe bakmalıdırlar. Tarihimizde küresel medyanın örnek olarak önümüze koyduğu robotlardan çok daha gerçek kişilikler vardır. Ve en zorlandığımız dönemde hatıraları bile elimizden tutup bizi ayağa kaldırıverirler. Bu özel günde sadece birkaç örnekle onları anmak istedim. Gördesli Makbule dedik değil mi? Üzerinde siyah pantolon, ceket, yere kadar uzun bir manto, ayağında çizmeler ve başında kalpak. Kısa bir Japon filintası taşıyor, duru bir atın üzerinde. Efradın çoğundan daha iyi ata biniyor, tehlike anında en evvel silahını o ateşliyor. İbrahim Ethem, Gördesli Makbule'yi işte böyle anlatıyor. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Usturumcalı Halil Efe ile evlenmiş, iki ay sonra da kocasıyla beraber akıncı olarak dağlara çıkmıştır. Müfrezelerle beraber Demirci, Gördes, Simav, Bigadiç ve Sındırgı dağlarında sürekli dolaşmış ve kahramanca savaşmıştır. on yedi Mart bin dokuz yüz yirmi ikide Akhisar Sındırgı arasında Kocayayla'da düşmanla giriştiği bir çarpışmada şehit olmuştur. Binbaşı Ayşe mesela, onu da kendi kaleminden okuyalım. Büyük Harp'te Kafkas cephesinde yaralanarak ölen kocamın ve tüm vatan evlatlarının intikamını almaya and içmiştim. Allah bu fırsatı on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda bana verdi. İzmir'i Yunanlar işgal etmişti, Aydın'a gittim. Orada bir Kuvayi Milliye Birliği teşkil ettim. Bilahare Nuri Çetesi'ne katıldım. İlk defa Sakarya'da sol kasığımdan piyade mermisiyle yaralandım. Seyyar hastanede tedavi edildim. Sonra müfrezeme iltihak ettim. Büyük taarruzda Mürsel Paşa fırkasına iltihak ettik ve Ahır Dağları'ndan düşman gerilerine akmaya memur edildik. İzmir'e ilk giden birlikler arasında ben de vardım. Ayşe kocasının en kıymetli yadigarı olarak sakladığı zinetlerini satmıştı. At, mavzer, elbise ve çizme tedarik etmişti ve en ön saflarda savaşmıştı. Binbaşılıktan emekli oldu. Kara Fatma'yı anmadan geçemem. Anadolu'da birçok Kara Fatma var ama bin sekiz yüz seksen sekiz Erzurum doğumlu Fatma Seher, Balkan Harbi'ne kocası Subay Derviş Bey'le katılmıştır. yirmi beş yaşında Birinci Dünya Savaşı'nda ailesinden dokuz on kadınla beraber Kafkas cephesindedir. Koca bir milis kuvvetine komutanlık etmiştir. Bursa ve İzmit'in işgalden kurtarılması için mücadele ederken müfrezesinde üç yüz elli dört yüz savaşçı vardır. Üsteğmenlik rütbesine kadar yükselmiştir. Kara Fatma maaş almayı bile onursuzluk sayarak reddetmiştir. bin dokuz yüz elli beş yılında yokluk ve yalnızlık içinde vefat etmiştir. En son örnek Şerife Bacı olsun, Kastamonu'dan Şerife Bacı. İstanbul'dan Anadolu'ya silah sevkiyatı yapılıyor o yıllarda. Maçka, Zeytinburnu gibi yerlerde bulunan küçük depolardaki top, tüfek ve cephaneler takalara, teknelere yükleniyor, Zonguldak ve İnebolu'ya getiriliyor.
Buradan kağnılarla çoğu zaman da hayvanlar ve insanların sırtında Ankara'ya naklediliyor. Bu sevkiyatlarda kadınlar görev alıyor. İşte Şerife Bacı onlardan sadece biri. bin dokuz yüz yirmi bir Şubat'ı, yani tam yüz yıl önce, kışın ortası. Şerife Bacı İnebolu'ya kaçırılan cephaneleri Ankara'ya ulaştırmak amacıyla altı aylık bebeğiyle yola çıktı. Kağnı arabasındaki cephaneleri ve bebeğini korumak için üzerlerine ince bir yorgan örttü. Her nasılsa kafileden geri kalmıştı. Cephane yüklü kağnısıyla kışla önüne kadar gelebildi. Askerler Şerife Bacı'nın donmuş bedenini yolun kenarında kağnının üzerine kapanmış olarak buldular. Yorganı kaldırdılar, bir bebek feryadı etrafa yayıldı. Otlara sarılı top gülleleri arasına yerleştirilmiş çulların içinde kundaklı bir kız çocuğu vardı. İnebolu'dan Ankara'ya defalarca silah ve mühimmat taşımış olan Şerife Bacı son seferde top mermisi yüklü kağnısında donarak ölmüştü ama hedefine ulaşmıştı. Kahraman kadınlarımızı saymaya ömür yetmez. Fransızlara yanlış yol göstererek kar boğazına sokan Kılavuz Hatice'nin hikayesini mi anlatsak? Erkek kılığına girerek savaşan Halime Çavuş'u mu söylesek? Bigadiç işgalinde konuşmayı reddettiği için Yunan askerleri tarafından fırına atılarak şehit edilen Nazife kadından mı bahsetsek? Adını bile bilmediğimiz erkek elbisesi giyerek milis kuvvetlerine katılan Bitlis defterdarının hanımını mı anlatsak? Adana'da Vali Haşim Bey çetesinden Yörük Emine'yi mi? Antepli Yirik Fatma'yı mı? İşte bu nedenle Mustafa Kemal Atatürk, dünyada hiçbir ulusun kadını, ben Anadolu kadınından daha çok çalıştım, ulusumu kurtarmak için Anadolu kadını kadar vatanıma hizmet ettim diyemez demişti. Bu topraklar öyle örneklerle dolu ki onlar ata nenelerimiz, emperyalizme karşı savaşın en canlı örnekleri. Amerika'nın cesur kadın ödülü lütfettiği birilerine benzemez bu kadınlar. Onlar Atatürk'ün, Cumhuriyet'in, Kuvva'nın kadınlarıydılar. Gözlerini kırpmadan şehit oldular. Ruhları şad olsun, tüm kadınlarımıza örnek olsunlar.